Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Ee, bu videoyu kısa bir bilgilendirme amaçlı çekiyorum sizler için. Arkadaşlar sizleri unuttum sanmayın. Sizleri unutmadım. Ancak birkaç gündür video gelmemesinin sebebi ailesel sıkıntılar çekiyoruz. Yani cumartesi günü eşim düştü, mutfakta bayıldı, hastaneye kaldırdık. Ee, Pazar günü çocuklarım hasta oldu. Bugün onları e, doktor doktor gezdirdik ve ben de zaten aynı evde olmaktan ve nefes almaktan da sanırım bana da geçiyor. Ben de hasta olmak üzereyim. Ee, o yüzden bütün hafta sonum bunlarla geçti. Yani aile ailesi olarak çok sıkıntılar yaşadık. Bir de ee, yani görgüsüzlük olmasın, parasını söylemeyeceğim. Çok yüksek paralar verip almış olduğum laptopum umduğum gibi hiç çıkmadı ve dün sinirden onu da fırlattım zaten. Bunu da bugün satıyorum. Yani bugün derken şu an ilan verdim. Bugün ilan verdim. Yakında satılacak. Onun yerine başka bir bilgisayar alacağım. Ee, çünkü çok sorun yaşıyor. Ses kaymaları yapıyor videolarda. Başka bir bilgisayar alacağım. Zaten bu sıkıntılarım da var. Eğer bir ara bu aralar fazla video gelmezse kusura bakmayın, siz de unuttum sanmayın. Sormuş olduğunuz soruları falan hepsi, e, soru cevap videoların hepsi yakında gelecek. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Ama daha profesyonel, daha güzel olması için biraz daha sabır bekliyorum. Eğer videolarda ses kaymaları falan varsa bunlar için de şimdiden özür dilerim. Siz de kusura bakmayın. E, abiniz olarak görüyorsunuz biliyorum beni. O kadar olsun deyin geçin. Hepsi düzelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşçakalın.